Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi bahçemizden doğal, zehirli gübresi olmayan kayısımızın reçelini yapacağım. Yapımını anlatacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Kayısılarımızı topladık arkadaşlar. Şimdi reçelini yapmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, kayısılarımı güzelce yıkadım. Ben normal e, biraz suda bekletip yıkadım ama eğer siz çarşıdan alıyorsanız muhakkak sirkeli suda bekletin. Ben kendi bahçemizden doğal olduğu için çok da böyle bekletme ya da yıkama gereği duymadım. Öncelikle kayısılarımı ikiye ayırdım bu şekilde ve şu e, sap yerlerini aldım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi hem çekip hem yaptığım için zor oluyor. O yüzden bu şekilde anlatıyorum. Ee, çekirdeğinizi kırın arkadaşlar. Tadına bakın. Eğer acıysa koymayın ama acı değilse çok güzel bir tadı oluyor. Aynı fındık gibi. Bunu da kayısınızın içine koyun. Şimdi bu da ayıtlamış olduğum kayısım. Biraz koy, biraz e, temizledim. Şimdi yine göz kararı şekerimi dökeceğim. Üstünü kapatacak. Ama çok da kapatmayacak tabii ki. Şöyle. Ben bu şekilde alıştığım için ölçü kullanamıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi üstüne biraz daha yapacağım ben bunun. Şöyle yine çıkacak biraz. Yine şeker ilave edeceğim. Yine gösteririm o zaman size. Evet. Alttakini şekeri dökmüştüm arkadaşlar. Şimdi iki üç sıra daha dizdim kayısı. Alttaki şeker görünmeyecek şekilde, bakın şöyle. Görünmüyor. Şimdi tekrardan şeker koyacağım. Üstünü kapatacak. Çay bardağıyla koyuyorum. Hani çok koyuyormuşum gibi görünebilir ama çok değil. Yine hafif bastıracak üstünü.
Mümkün olduğunca her kayısıya şeker değsin. Benim kayısım çok olduğu için arkadaşlar, bunu ben defalarca yapacağım bu şekilde. Daha sonra ağzını kapatıp sabaha kadar bekleteceğim. Kesinlikle su koymuyoruz. Tamamen e, kendi suyu olacak. Su zaten e, hemen hemen üstünü kapatacaktır sabah. Yine gösteririm. Dediğim gibi benim kayısım çok. O yüzden ben bu işlemi defalarca uygulayacağım. Bir de bir ayrıntı daha demek istiyorum. Ee, kayısılarınız, yani bu yine güzel yetmiş bir kayısı ama bu şekilde burası gibi olursa daha iyi olur. Bakın ya da şu şekilde. Çok kızarmasını, çok yetmesini beklemeyin. Evet arkadaşlar, kayısım yeterince bekledi. Bakın istediğim gibi de sulandı. Şöyle yandan göstereyim, suyunu görün. Kesinlikle su koymadım. Tamamen kendi suyu. Şimdi ateşe alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kayısılarımı ateşe aldım. Şöyle size bir göstereceğim şimdi size. Bakın kaynadıkça bu kenarlara köpükler birikiyor. Kaynama aşamasında da aldım yalnız, bu ilk değil. Bu şekilde bu köpükleri alıyoruz. Bunlar iyi bir sonuç vermez. Köpüğünü ne kadar güzel alırsanız o kadar reçeliniz güzel olur. Şimdi ben en son limon tuzunu da koyacağız ama daha değil. Güzel bir kıvam alıncaya kadar bu şekilde kaynayacak. Evet, reçelimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Birazını da şişeledim ben. Benim bazı kayısılarım kabuğundan ayrıldı. Ama akşam e, temizlerken de söylemiştim. Benim kayısılarım çok yetik. Siz biraz daha az yetmiş kayısı kullanırsanız çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Ben anca fırsat bulabildim yapmaya. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı günler.